Merhaba, merhaba, da merhaba. Bugün yanında Yiğitan
Bir de ben varım.
ve bu da Emir, bu da Yiğitan, bu da ben. Ve da kucağımda olan, bakın bu dizlerim, bu duman.
Demiş.
Bakın arkadaşlar yumuşacık tüyleri var.
Ben bunu yiyeceğim.
Yalan yiyorsa.
Ve benim bir tane Instagram var, onu takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan sakın.
Beni de.
Ben söylerim. Arkadaşlar bununki A E, bununki
Bak. Aemir 7163.
Ya reklam yapmak yasak YouTube'da.
A yo.
Aemir 7163 Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Niye o zaman Cemre Solmaz falan böyle yapıyor?
He Doruk link koyarsın.
Benim Instagram'ı takip edebilirsiniz diye.
He Doruk link koysana Instagram'ını.
Hayır, gerek yok. Arkadaşlar benimki hep ya da ben kendiminkini yazarım. Burada bununkini söyleyeyim. İster anlayın ister anlamayın.
Hiç önemli değil zaten.
Aemir.
Emi A A lan biz mal mıyız lan, duymuyoruz mu?
Aemir.
A Emir 7163.
Boşluk yok.
Bakın sizi öpüyor. Öp kızım. Bakın.
Ve bugün ne çekeceğiz? Videonun konusu bu.
Sizi çok susun.
Videonun konusu unut.
Bak sen çok konuşuyorsun. Değil mi Duman?
Oo, küfür ettim.
Sen yaptın.
Ben böyle yapıyorum.
Yalancı. Arkadaşlar böyle yaptı. Ben ya...
Hadi yemin et, yemin et.
Ne? Neye? Biliyorsun ben daha dün sana ne demiştim?
Tamam.
Dün akşam aradığında. Bana yemin et deme. Arkadaşlar bana Crow çıktı. Yemin etmiyorum. Bu yemin etsin.
Etmem.
Ama gerçekten çıktı, görmüştüm.
Bana Crow çıktı. Bana Crow çıktığına yemin et.
Yemin ederim çıkmıştı, hatta gösterdi bana.
Evet, sütü da zaten 10.000 kupa üstü.
Vallahi bir biz alamadık.
Bu 5000 kupa.
Bu arada 45.000 kupada güç ligi açılacak.
40 ya mal, 45 bin ne alaka?
4500 o. Güç ligi var ki şu an.
O 5000 kupada mı 4500'de mi ne?
4500. Daha oyunu bilmiyorsunuz.
Çok boş bir video. Kedi dans ediyor bakın. Kedi totosunu sallıyor.
Twerk yani. Bak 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 bak.
Bakın twerk yapıyor. Aa!
Kimin yaptığı belli şu an.
<laughs>
Abi video çekiyor.
Hadi when you to work vakti, to work vakti, to work, to work. Aa, in üstümden. Aa. Lan her yerim.
Kimin twerk yaptığı belli. Emir twerk yapsana.
Hayır.
Hadi.
Tamam. Yap. Yap.
Bize de yap, bize de çok biliyorsan sen yap.
Bir şey söyleyeceğim. Üstüm ıslak gibi hissediyorum. Kedi üstüme yaptı. Kandırdım kandırdım ama.
Ve bugün
Yumuri yuri silare kayırı ari.
hadi kaybolalım. Of.
Duman gel.
Arkadaşlar bakın.
Duman bak.
Bunu TikTok'a koyun. Yok.
Evet.
Arkadaşlar aşağı yorumlara Instagram yazın. Bunun yorumu açık olmazsa Yiğitan
Benim
Ben açarım.
aynen.
yorumlarım açık değil.
Arkadaşlar gelin. Şu an bunu şeye koyun. Bunu Instagram'ımıza koyun.
Benim var mı?
Görüşürüz. Bay bay. İşte böyle bir şey olsun işte. Buraları kesin, Instagram'ımıza koyun.
Yok oldu bak.
Benim kanalıma da abone olun.
Benim de.
Hayır.
Boşluk bırakmadan Emir
Olmayın.
Ben de senin için olacağım.
oyun. Abone olun. O zaman ben de senin benim.
Bununki Yiğitan Yıldırım, bununki Emir Oyunda. Hepsi birleşik.
Evet. Sadece
Emir ben sana gel. Abone olalım.
gel. Hadi abone ol. Hadi abone ol. Gel. Bana abone ol. Gel. Daha internetten açmıyorum.
Kaç kaç kaç.
Getir var gel. Hadi bize ya reçel getir.
Hadi. Elim dondu lan, sus.
Hadi yemek getir.
Getir geldi.
Anam. Arkadaşlar. Burada köpeğimiz öldü.
Emir gel bana abone ol.
Bizim köpek değil.
Olurum.
Burada bu ağacın yanında bulduk. Buraya dikelim dedik.
Bak getir geldi. Bir şeyler mi yapsak?
Hadi.
Gel lan gerçek getir. Var ya biz bir kere.
Oğlum dondum.
Ben de.
Var ya biz bir kere Doruk'la getir gelmiştik. Abi bize yemek verir misin dedik. O da anlamamış gibi yaptı adam. Ya getir de 30 lira bedava diyor.
Bak, aa duman geldi. Zaten Arkadaşlar gerçek Instagram'ın 4 kişi.
Hadi fotoğraf çekeceğim. Çekilmiyor.
Ben 4 oldum ben.
Bu arada olmuyor.
Hayır sen bak ben köydeki 4 oldum. 4 oldum.
Akıllı kedi.
Ben yorumlarını sen videoyu yüklediğinde ben açarım.
İyi dondu.
Emir gel benim kanalıma abone ol artık.
Ya yarın olurum tamam.
Hayırlık lan.
Yani
Bakın arkadaşlar buraya mezar dikmişler.
Arkadaşlar biz yaptık. Köpeğimiz öldü. Daha doğrusu buradaydı. Biz buraya gömdük. Tam bu ağacın yanındaydı. Şöyle sağlamlaştıralım. Yalan arkadaşlar, yemin ederim. Aa, yemin ettim yanlışlıkla.
arkadaşlar 30 abone olursak nerede yaşadığımı söyleyeceğim.
Ya da yemin ederim orada demin böyle ben yaptım. Oraları kes.
Arkadaşlar söyleyeyim.
Kesemem.
30 abone olursam gerçekten nerede yaşadığımı söyleyeceğim.
Kesemem. Arkadaşlar bugün beni, hatta bakın bu hafta düşünün. Koca bir hafta var daha. Bu hafta beni 50 abone yaparsak nerede oturduğumu açıklayacağım.
Lan ben bir kere dediydim ya.
Benim fikrimi aldı.
Orada lan.
Arkadaşlar ben de açık.
Hadi bakayım.
Zaten Doruk açıkladığımda beni de görürsünüz zaten. Aynı yerde yaşıyoruz.
Lan sanki millet Eskişehir'de yaşıyor da.
Eskişehir.
Hatta arkadaşlar bir gün yorumlara yazın. O gün video paylaşacağım. 50 abone olduğumuz gün. Çok teşekkürler. Bugün bizim evin orada buluşma hazırlıyoruz diyeceğim. Ve gerçekten bizim evin önünde bir buluşma hazırlayacağım.
Beni 2000 abone yapın. 200 lira veriyorum. Şaka.
Arkadaşlar bu arada 100 abone olduğumda
Şarkı çıkartacağız.
hayır 100 abone olduğumda biliyorum fazla değil ama her 100 abone de yükselecek.
Ne olacak?
Arkadaşlar 300 abone olursanız gel.
Tam 3 tane 25 TL'lik kod dağıtacağım.
Soru cevap yok. Beni 300 yapın. Soru cevap videosu.
Aynen. Hadi.
Herkesi çağıracağım.
Ya Emir şu an senin kanalında değiliz.
Aynen.
Söyleyeyim dedim. Like atın kanalıma.
Hiçbir şey.
Atmayın daha iyi atıyorum ben. Olabilir.
Arkadaşlar
Bununkine daha çok olur. Doruk'unkine abone olun.
teşekkürler. Bununkine de bununkine de olun.
Öpeyim lan. Ver öpeyim.
İnşallah abone olur. Ama daha çok Doruk'unkine abone olun.
Hadi.
Tamam öptüm.
Yalancı. Oha. <laughs> Aferin benim çocuğuma.
Buraya.
Al.
Para ver.
Al.
Ver telefonu ver bana.
Al.
Yürü.
<laughs> Montunu aldı Emir'in, kaçırıyor. Al.
Ayağımdaki tüm boklar gitti. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Tamam al al. Elimi öp ilk.
Tamam getir. Yaptım. Yaptım oğlum.
Lan ben onu giyecektim ya.
Arkadaşlar şu an hava yaklaşık 3 derece ve kısa kollu yelek ve bu incecik rüzgarlıkla duruyorum.
Çok fena. Pis salak.
Ben incecik donuyorum.
Lan ben orta giydim.
Bu da bizim tatlı kedi. Tatlı kedi. Teyze oradan bir şeyler söylüyor ama. <laughs>
Lastiğine takıp dur, tamam mı? Gel şimdi. Buraya git lan. Buraya git.
Bakın gel gel gel. Çok iyi bir şey yapacağım bak gel.
Ya bir gel lan. Kaçıracağım seni.
Parça yiyoruz.
Emir ben seni kaçırıyorum lan.
Alakis bubum gel.
Yürü lan. Yürü seni kaçıracağım.
Alakis bum gel.
Kurbanlık kesecekmiş gibi oynatıyor.
Hadi kurbanlık kesek.
Selam. Aa.
Arkadaşlar bakın. Dur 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 gel.
Ne oldu?
Dur arkadaşlar bir saniye.
Bir dur.
Bunun kanalı
Lan bir daha seni.
Aa, keseceğiz bunu.
Hayır.
Aa, tut tut.
Lan yeter bari.
Gerçekten
Kanakmasın, kanakmasın lan.
Ya bir dur.
hareket git.
Sen tut bunu. Tut.
Ha kardeş şurada manikür yaparsan sevinirim. Kes.
Çocuk yok artık. Yok. Kafası gitti.
Gelin derisini yüzecek.
Kestim yaşasın.
Gelin lan derisini yüzecek.
Hadi kurbanı.
Ne yapıyorsunuz ya?
Al şunu lan. Al şunu.
Hadi tükürelim geri.
Hadi.
Bu geri gelir. Arkadaşlar geri doğdu. Geri doğdu şu.
Selam. Like atın.
Şimdi evet videoya like atmayı unutmayın.
Emir gel seni tekrar kesek.
Şimdi mantonu giy, maskeni kapat, çocuk dondu.
Hayır.
Arkadaşlar yemin ederim şu an ellerimi hissetmiyorum.
Arkadaşlar bu oldu. Ben şu an kendimi istemiyorum. Hani.
Aferin sana.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Eve gireceğim. Gireceğiz. Yoksa burada donarak öleceğiz.
Gel lan seni keseceğiz. Gel lan keselim seni.
Hadi görüşürüz.
Lan kurban keseceğiz, gel lan daha.
Hadi görüşürüz. Hiç kimse yok işte. Gördünüz mü? Hepinize görüşürüz.